Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Krocan, yani Onurcan. Ee, bugün Gmod çekmiyoruz. Bugün farklı bir oyun çekeceğim. Ee, neden farklı bir oyun çekeceğim? Outlast çekeceğim. Neden? Ee, ben bir önceki videolarımda size şey demiştim. elli izlenme ve on like geçerse Outlast çekeceğim demiştim. Ee, ve bu dediğim şeyler oldu. elli izlenmeye geçti ve on like'ı da geçti. O yüzden ben de sizler için Outlast serisine başlıyorum. Yeni oyun diyorum buradan. Ee, normal oynayalım. Ee, işte dediğim gibi sizlerden de, e, bu videoyu beğenmek, yorum yapmak düşer. Bana motive, motive vermek için ben sözümde duruyorum yani.
Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Sizler de bana destek olabilirsiniz. Şimdi, e, Outlast serimiz başlasın. Şimdi ilk olarak arabayla gidiyoruz.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Hadi bakalım. E, şu anlık Outlast, e, oynayan arkadaşlarıma göre çok korkunç bir oyunmuş.
Seems the Arabano Park Services will be spraying for infestation of box elder.
Ya ben daha önceden oynadım ama bitiremedim. Nasıl oldu şöyle söyleyeyim. Şu oyunun başlarında şey oldu. E, kapı var ya, oradan giremedim. O kadar korktum yani. Yani sizlerle beraber oynayacağım. İkinci kez. Bakalım bitirebilecek miyim? Umarım oyunu bitiririz. Tabi ilgi ve şeyinize bağlı. Neyse. Böyle bir malikaneye geliyoruz. İşte bizim görevimiz, biz gazeteciyiz. Burada deliler varmış. O delileri falan şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Ee, ne yapacağız? Ha, gün yüzüne çıkartacağız. Evet, durdum. Kardeşim girme be buraya sen. Hiç girme ya. Evet, kameramız, not defterimiz. Alalım. Evet, e, burada beni tanımıyorsun. Lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. E, bunların e, yazılım. Orada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler gözüm göründüklerine inanmak istemedim. E, buraları siz durdurup e, okursunuz. Ben okumayacağım fazla. Önemli olmadıkça. Pillerimiz ve kameramız. Beyler. Kamera bu ne ya? Dandik mi? Bakın bozuk kamera vermeyin. Bozuşuruz. Evet, kamera güzel çekiyor. Bakalım H D mi? H D aynen. O gece görüşü de varmış. Tamam babacım hadi in. Ne çok inceledin ya. Haydi bismillah. Beyler şuraya bakın. Ya siz olsanız şuraya girer misiniz? Allah'ınızı severseniz. Ben hayatta girmem. E, taba basınca notlarımız açılıyormuş. N'ye basınca burada da not var. J'ye basınca ne oluyor? J'de de dokümanlar, muhabir falan diyor. Kamerayı nasıl açıyoruz kanka? Kamerayı bakayım. Sağ tık. Flash da F'ymiş. Tamam, okey, güzel. Ee, nereden giriyoruz? Kapıları açmak için sol fare tuşuna bas. Kamerayı kaldırmak için sağ fare tuşuna bas. Tamam kanka, basarız. Beyler ben Outlast serisine başladım sizler için. Sizlerden de beğenmek düşer yani. Sol shift biliyoruz kardeşim. Eğilmek için sol C T R L. Evet, onu da biliyorum.
Buradan girilmiyor. Şuradan giriliyordu aynen. Beyler. Fare yuvarlak kamera, fare aşağı kaydı. Bu ne? Kamerayla bakarken bir şeyler oluyormuş. Neyse. Şöyle bir test edeyim. Ha, yaklaştırıyor, şey yapıyor, anladım. Space bar. Tamam, bunları biliyoruz ya. Bunlar her oyuncunun bildiği şeyler. Beyler, e, bu videoya bir <laughs> otuz izlenme bekliyorum en az. Ve giriyoruz. Evet. Kameramızın gece görüş şeyini açtık. Şu anlık böyle bakınıyoruz. Kapıyı nasıl açacağım? Sol tık. Bir şey diyeyim mi beyler? Çok korkunç. Ben şöyle bir etrafı çekeyim ama bayağı korkunç. Bu oyunda bizim pil şeyimiz. O şaka mı bu? Beyler televizyon açıldı, ondan korktum. Bakın. Ya ben ya bilmiyorum ya. Gmod falan hikaye yani bunların arasında. Ben onu söyleyeyim. O kadar söyleyeyim yani. Zaten siz benden iyi biliyorsunuzdur Outlast serisini. Evet, kan falan var. Kanları falan şöyle çekeyim. Pil var mı ya? Pil varmış. Şöyle alıyoruz pilimizi. Pil değiştirmeye gerek yok. Şöyle bir çekeyim etrafı. Ee, hadi bakalım. Evet, burada bir kapı var. Evet, burada bir dök- dokümanımız var. Okuyalım mı? Not mu? Değil, not değil. Doküman. Ee, hasta kendi kendi yöntem berrak rüya vakasında ilerleme sağladığını iddaa etmiş. Görülmemiş ölçekte morfojenik, bunlar nedir bilmiyorum. Yani burada akıl hastanesi ile ilgili bir şeyler bize bilgi vermeye çalışıyor. Bu arada seriye devam etmem... Kardeşim ayıp ya. Seriye devam etmemi... Hacı burada kan var. Çıktım. Vay be. Kan falan var beyler. Ya Allah'ını seviyorsan kim girer? Bu ne? Bu ne? Bu deli kim beyler? Böyle bir şey yok, ben size söyleyeyim. Ben hiç böyle deliyle meliyle uğraşamam. Beyler olaya girdik. Eyüzü bismillah. Abi adam ölmüş. Abi şaka mı bu? Şimdiden başladık.
Bu ne? Abi dur.
They killed us.
Evet şu an e, Discord'dayım arkadaşlar. Emre beni atıp duruyor.
They got out.
Biraz daha atarsa Discord'dan çıkacağım.
The very.
Ne diyorsun?
You can't fight them. You have to hide.
Abi.
You can unlock the main doors.
Abi salak ya.
Security control.
Videoda arıyor beni arkadaşlar. Vallahi engelleyeceğim.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Adam bir şey dedi, anlamadım. İngilizcem pek yok beyler, biliyorsunuz beni. Allah'ını seviyorsan o ne? Beyler gördünüz mü? Yemin ederim biri vardı orada. Uy. Ben oraya gitmem. Ben oraya hayatta girmem. Oğlum oraya mı gireceğiz? Şaka mısınız ya? E, kapalı. E, ne yapacağım? E, girmeye çalıştım olmadı şimdi. E, burada girilmiyor. Şimdi ne arayacağız biz? Ha, buradan geçeceğiz.
Little pig.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Abi bu ne? Abi bu ne? Şaka mı bu beyler? Adam bizi... Abi? Abi? De...
And who are you, then?
Dede? Dede sen iyi birine benziyorsun dede, yapma. Dede. Aa, kam kameramı aldı.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
La...
You have a calling.
Bir şey diyor ama. Abi ayıp değil mi? Abi çok ayıp. Yaptığınız çok ayıp. Bir şey diyeceğim, papazın ne işi var burada? Bu ne böyle? Yeni görev, akıl hastanesinde kaç ana kapılarını açmak için güvenlik kontrolünde eriş. Şaka mı bu? İçerideyim. İçerideyim. Her yerde ceset var. Kan yanık, evet ölü. Abi. Uy. Şöyle her yeri çekeyim de. Beyler.
Buranın içine etmişler, ben size öyle söyleyeyim. Neyse. E, videomuzun burada sonuna gelelim. E, diğer bölümleri, Outlast'ın diğer bölümlerinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdilik hoşça kalın. Esen kalın.